Merhaba arkadaşlar bir görevle daha birlikteyiz. Ee, bugün yapacağımız görev Rio'nun fikri e, Rio adı altında bir görev e, gelmiş ve biz de tamamlayacağız. E, gördüğünüz gibi arkadaşlar görev tamamlanmış bir görev. Yani bize sadece kalan e, tıklayıp e, rotayı belirlenmesi ve gidip ödülümüzü almak. Başka bir şey yok burada da bir görevimiz varmış bunu da yaparız. Gidelim arkadaşlarına Vay Henry de yine XP şeyimiz vermiş alsak iyi olur yani. İlk önce videoyu teslim edelim de. Evet arkadaşlar yanına geldik. Evet tıklıyoruz, tıklıyoruz, tıklıyoruz. Ee, evet arkadaşlar. Bu görev bu kadar arkadaşlar. Başka bir görevde görüşmek üzere.